Aracımız 1997 model Volkswagen Polo. Müşterimiz Gebze'den geldi. Araç 290 bin kilometrede. Müşterimizin başlıca istekleri ve şikayetleri: geri vites atıyor, egzoz patlatıyor, yolda giderken düz arabada sağa çekiyor demiş, frene basınca direksiyonda titreme olduğunu söylemiş, alt takım komple kontrol edilsin demiş, yağ bakımı, muayene hazırlık, genel kontrol, antifriz yoksa da kontrol edilsin ona göre değişsin demiş. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına alıyoruz. Muhafazamızı takıyoruz.
Şimdi altı
Aracımızı kaldırdık. Şimdi alt taraftan kontrollerimize başladık. Ustamız sol ön tekerleği kontrol ediyor levye ile.
salıncağı kontrol etti.
Hafif ses var mı yok mu bilemeyeceğiz ki şimdi.
Şşt, dur be.
Var mıydı ki bir sıkıntısı?
Yok, alt takım kontrol ediyor. Ya ya ya. Şu saç. Bak saç buraya değiyor.
Ya sen bak bak herkes nasıl.
Bak. Şu saç. Duyuyor musun sesi?
Evet.
على عرض الحياة.
Uyuz bir ses. Bunu bükeceğiz tabii. Düzelecek bir şey. Tamam şu an. Ha, şuradan bükeceğiz bir de. Tamam, burada bir şey yok. Dış aks körüğü patlak.
Emrah bu sökülecek.
Şöyle gösterelim. Görüyor musun?
Evet.
Şimdi burası yağ artık yanmış. Yağ kalmamış zaten. Buradan toz pisliği alıyor. Aks kafasını da bozuyor. Yazık günah. Çok masraf. O bir dünya yağ kaçağı var bunda ya. Baksana Behçet. Bak.
والله عاد ليش ما
Hep yağ kaçağı. Bilal. Burada da var aynı şekilde. Bu motor yağı. Yeni bir motor yağı konmuş. Ondan sonra şey olmuş. Arkayı mı kontrol ediyoruz? Bilal ön bitti mi? Öndeki iş. Öndeki kontrolü bitti mi?
Bakıyorum abi, sen bakıyordun ya ön tarafa.
Tamam. Ben göstermedim. Yağ kaçağı yazalım. O sacı gösterdim sadece.
Arka iki teker bile istiyor araba.
İstiyor mu?
İstiyor. Söyledi.
Bak gel. Bak şuraya yaklaş. Sese gel, sese.
Sesi duyuyor musunuz? Bak arkadaşlar. Bu. Bu işte bilya sesi. Aynı böyle hızlıyken uçak kalkıyormuş gibi ses yapar. Bunda da var. Ama bunda daha çok. Bunu elle hissediyorsun. Buraya doğru geldiğimizde araçta
Egzoz işi var Erkan abilik.
maalesef çok çürük var. Burada, burada.
Konvektör var arabada. Konvektör de takılacak. Araç sahibi yazmış oraya.
Ha.
Konvektör arkada demiş galiba.
Abi egzoz işi. Hadi abi söyle.
Tamam, bir şey yok. Burada bu zaten kesilecek.
Burayı da ayarlayacağız. Bak bu lıngır lıngır ses yapıyor arkadaşlar bak. Evet.
Ayarlanacak hepsi.
Abi aks körükleri var, diş aks körükleri.
Şey var mı?
Yok.
Boşluk yok.
Lastik yok.
Hiçbir şey yok. Tamam, Furkan kalem kağıt getir, yapılacakları yazalım. Yağ kaçakları nereden olduğu
Şanzıman.
buradan da geliyor. Işık var mı?
Konuşur. Ben şuna devam edeyim mi ya? Emre abi arka iki teker bilyesi yazıyor.
Işık getirin, ışık.
Evet, üst taraftan geliyor. Ta trigger kayışı falan yağlanmış.
Bakacağız. Bakacağız. Öteki tamam.
Evet.
İndirin arabayı, bir üst tarafı görelim.
Sağ dış aks körüğü yaz.
Arka iki teker bilye.
Sağ sol, sağ sol.
Arka iki sağ, nasıl sağ sol lan?
Sağ sol aşağı.
Bunun da mı öyle?
Evet.
Ha, tamam. Sağ sol dış aks körüğü. Sol dış aks körüğü bu noktadan yarılmış. Bu da değişecek.
Öncelikle akümüzü çıkartıyoruz.
Evet, akü en önemli.
Akümüzü çıkardık. Sol tekerleğimizi söküyoruz. Sol tekerleğimiz çıktı. Sağ tekerleğimiz çıkıyor. Rot başlarımızı ayırıyoruz. Sol rot başımız ayrıldı. Sağ tarafı da ayırdık. Sağ aks somunumuzu çıkardık. Aksımızı ayıracağız. Gördüğünüz gibi körük perişan halde. Az önce göstermiştik zaten. Değiştireceğiz. İki tarafı da, ikisi de aynı.
Yok, bu arabada şanzıman yaslanmıyor.
Sol aksımızı çıkardık. Şimdi sağ aksımızı çıkartacağız. Sağ aksımızı da çıkardık.
Zafer parçalarla sen hakim.
Akü sehpamızı da çıkardık. Şanzımanın sabitleme cıvatalarını söküyoruz. Şanzımanımızı indireceğiz. Sonrasında şanzımancıya gidecek. Sabitleme cıvatalarımızı söküyoruz. Şanzımanımızı ayıracağız. Cıvatalarımızı söktük, şanzımanımızı indiriyoruz.
Şanzımanımızı indirdik. Son görüntüsü bu şekilde. Aracımızın şanzımanını indirmiştik, göstermiştik arkadaşlar. Şimdi şanzımanımız şanzımancıya gidiyor. Aracımızı da dışarı alacağız. Şanzımanımız geldikten sonra işlemlerimiz kaldığı yerden devam edecek. Şu anlık bu araçta işlemlerimiz bu kadar. Şanzımanımız şanzımancıdan geldi. Son görüntüsü bu şekilde. Ufuk Bey getirdi. Şanzımanımız geldi ama öncelikle tabii içi biraz kirli. Hatta bayağı bir kirli. Temizliyoruz şarjlıyla.
Şanzımanın değişen parçaları.
Değişen parçalarımız da...
İçini yemiş, parçalamış zaten bu parça gidik.
Evet.
Paramparça olmuş. Aracın sıkıntısı geri vitesten atıyordu. Geri vitesten atmasının sebebi çek bak. Görüyor musun? Bu dişli buradan gitmiş. Buraları yemiş. Hep zedelenmiş. Bu değişti. Şimdi takacağız. Bunları sahibine de gösterelim. Gelince.
Aracımızı tekrardan işletmemize alıyoruz. Aracımızı tekrardan işletmemize çektik. Şanzımanımız da geldi. Şanzımanımız şanzımancıdan geldi.
Değişen parçalar. Bunlar değişti. Bir tık yine içerisi maalesef ki pis kalıyor. Bunu temizleyeceğiz şimdi.
Önce kalıplaşmış olanları bıçakla, tornavidayla falan kazıyoruz. Sonrasında benzinle yıkayacağız.
Al sprey.
Balata spreyimizi sıkacağız.
Yok yok. Temiz zaten, o kadar şey yok. Bala spreyle şey yapacağız ya.
Ama yani çıkabildiği kadar çıkarmaya çalışacağız.
Aha.
Ama bu şekilde geldi.
Tabi tabi.
Yorumlarda da görüyoruz çünkü şanzıman içi pis kalıyor falan vesaire yorumlar var.
Ya pahalı bu. Yıkamaya gidiyor şanzıman. Yıkamada 500 lira para yazıyorlar arkadaşlar. Şanzımancı da yıkamıyor yani. Makine çıkartmıyor, o da yıkamacıya veriyor. Bu sefer de müşteriye pahalı geliyor. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Biz temizleyebildiğimiz kadar temizleyeceğiz.
Balata spreyimizle yıkıyoruz. Çıkartabildiğimiz kadar çıkartacağız. Fırçamızla da fırçalıyoruz güzelce.
Arka kampanamızı söktük. Teker bilyalarını değiştireceğiz.
Bilye çıktı.
Bilyamız da çıktı. Yeni baskı balatamız geldi. Bilyalarımız da geldi.
Evet.
Sachs marka.
Takacağız. Tekerlek bilyaları.
Yeni arka kampana bilyalarımız. Keçemiz de burada. Kapağımız. Birazdan montajını yapacağız. Ustamız kampanaya birazdan takacak.
Üstüne belli olacak. Da %90 orijinal.
Temizliyoruz takmadan önce. Gres de süreceğiz.
Bu kutunun içinden özel kendi yağı ama gördüğünüz gibi koydukları yağa bakın. Küçücük. Birazdan ben buradan kullanacağım. Şimdi bilyanın içini yağlıyoruz.
Diğer bilyamızı da yağlıyoruz.
Bu yağ yeterli değil.
Bizimkinden kullanacağız biraz da.
Yataklarını yağlıyoruz. Yağını,
Bilya yataklarını gresliyoruz.
yani gördüğünüz gibi fabrikanın koyduğu yağ bunun diş kovuğuna bile yetmiyor. Bir de yağ koymuş.
Bilyamızı takıyoruz. Yeni keçemizi de çaktık.
Yere düşen bezi gördün mü?
Kampanamızı takmadan önce temizliğimizi yapıyoruz. Şimdi balata spreyimizi de sıkacağız. Temizliğimiz tamam. Şimdi sol arka kampanamızı takıyoruz. Sağ arka tekerleğimiz çıkıyor. Tekerleğimiz çıktı.
Buranın kopilyası maalesef üstünde yok. Bir tane de düz tornavida getir.
Sağ arka kampanadayız.
Bak kopilya yok. Direkt çıktı.
Evet.
Ondan sonra abi teker beni geçti.
Bunun da bilyaları değişecek değil mi abi?
Tabii ki.
Keçesi falan.
Evet.
Şimdi sağ arka kampanamızı çıkartıyoruz.
Biraz çıkartalım da.
Kampanamız çıktı.
İnşallah
Keçemiz de çıkacak.
bilye yatağından çıkar. Bazen bunlar sarık oluyor var ya. Kaynakla çıkartıyoruz.
Uğraştırıyor bayağı.
Şimdi kopyasını takıyoruz. Buradan. Öbür tarafta hiç yoktu biliyorsunuz zaten.
Evet, onu gösterdik.
Ama kopyası yok. Buranın kopyası var, pulu yok.
Egzozsa gel. Yağ bakımıysa gel. Sağ ol abi.
Kapağımıza gresimizi sürdük.
Çekiç. Buranın bilye yatağı kilitlemiş artık. Çıkmıyor. Ne dönüyor, ne ediyor. Bakalım.
Tekrardan sağ arka kampanaya geldik bu arada.
Evet. Şimdi bana bir taşı getir. Şarjlı. Ucuna taş tak, belki böyle döneriz. Şu anda bu bilye yatağımızı da çıkartıyoruz.
Bayağı zorladı bizi çıkartırken.
Evet. Gördüğün gibi taşla yardım ve patlatarak çıkarttık. Merkezlerin hiçbirinde yağ kaçağı yok. Sadece balata tozu var.
Balata spreyimizi onunla yıkayacağız.
Evet.
Sağ arka kampana bilye yataklarımız çıkıyor.
Ya burada.
Yatağımız çıktı. Diğer yatağımızı da çıkartıyoruz. Evet, düştü. Diğer yatağımız da burada. Yeni baskı balatamızı taktık. Bilyamızı oturtuyoruz.
Oğlum bana bir bez getirin. Sen de sağ ol kardeşim.
Balata spreyimizle yıkıyoruz.
Erkan abi gördün mü bak yağmur yağdı.
Sağ arka kampanamızı yeniden takıyoruz.
Lastik yaptırdın mı arabanı?
Şanzımanımızı takıyoruz.
Az buraya git sokalım.
Tesisatı mesatı ezmi. Kapandı mı şanzıman? Görmüyor.
Şanzımanımızın sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Sabitleme cıvatalarımızı sıkmaya devam ediyoruz. Şanzımanımızı taktık gördüğünüz gibi. Kapağımızı takıyoruz.
Tamam, bu da bitti. İki tarafın da bilyesi değişti.
Bilyalarımızın ikisi de değişti. Arka kampanalardaki işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi tekerleklerimizi yeniden takıyoruz. Önce sağ tekerleğimizi takıyoruz. Sağ arka tekerlek. Diğer taraftan sol tekerleğimizi de taktık. Hemen bijonlarımızı da sıkıyoruz.
Bijonlar nerede acaba?
Şanzıman kulağımızı taktık. Aks körüklerimizi değiştiriyoruz. Eskisi gördüğünüz gibi paramparça.
Ve yenisi.
Yenisiyle değiştiriyoruz. Kelepçemiz de yeni mi abi?
Yeni.
Kelepçe de yeni. Evet. Şanzıman yağımızı koyuyoruz. Diğer akslarımızın körüğünün durumu.
Açık olan bölge burası. Mecbur buradan su, pislik girdiği için aks kafasını bozacak.
Evet.
Hafiften de boşluk var ama gider daha.
Diğer aracımızın çekimlerini yaparken Bilal ustamız sağ aksımızı takmış. Bu şekilde görüntüsü. Sağ aks somunumuzu sıktık. Aracımızın alt taraftayız. Birden fazla yerde yağ kaçağı olduğu için yıkamaya göndereceğiz aracımızı. Alttan yıkayacaklar.
Bak bu taraflar falan yağ.
Yani tek bir taraf olsa biz yapalım diyeceğiz ama birden fazla yer olduğu için komple aynen.
Komple motoru yıkatması lazım. Bir iki gün kullanıp sonra bize gelecek kontrole. Nereden kaçırdın o zaman müdahaleyi yapacağız. Yağ kaçaklığı şimdi kalıyor.
Diğer tarafın aks körüğünü de değiştirdik. Şimdi sol aksımızı takıyoruz. Gördüğünüz gibi körük ve kelepçe yeni. Sol aks somunumuzu sıkıyoruz. Son olarak sol tekerleğimizi de takıyoruz. Sonrasında aracımızı yıkamaya göndereceğiz. Bijonlarımızı da taktık. Yağımızı saldık. Yağ bakımı da yapacağız. Arabadan az yağ çıktığını söyledi Ahmet arkadaşımız. Motor yağımızı 10-40 olarak koyuyoruz. Aracımıza mavi antifrizi koyuyoruz. Kanala indik. Aracımıza Erkan Usta biraz önce biz diğer araçların çekimini yaparken egzozunu kaynattı. Kaynak işlemi vardı aracımızda. Kaynağı tamamlandı. Şu anlık durumu bu. Başka işlem var mı soracağız. Şu anlık gözükmüyor başka işlem. Son işlemdi diye hatırlıyorum.
Son görüntü bu şekilde.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.